Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abiyle beraber Hardcore'da yeni bir bölümdeyiz abicim. Bu gördüğünüz gibi bu elması kırmıyorum. Böyle havada bir elmasım kalsın yani. Namımız yürüsün kardeş. Bu arada arkadaşlar hardcore videomuzda biliyorsunuz epey kasılıyorum. İyi bir durumdayım şu anda. Komple demir sette oldum. Elmas bir kılıca da sahibim ama yanlış yaptığımı siz yorumlarda yazınca fark ettim. Keşke elmas kılıç yerine elmas kazma yapaydım dedim ya. Yanlış yaptım tabii ki burada ben de. Neyse artık yani. Olsun. Şimdi burada elmas set olmam gerekiyor. Elmas kazmayı yapmam gerekiyor ki çünkü yukarıda obsidyenin yani nether portalımı hızlıca tamamlayıp ortalama 3 ya da 4 tane obsidyen yapmam gerekiyor. Lav su sistemiyle obsidyenleri yapacağım ama kırabilmem için elmas kazmaya ihtiyacım var. Bunun için de birazcık kazmam gerekiyor. Şimdi bu yaptığım oda sisteminden şey yapmaya devam edeceğim. Şimdi bakın iki bloklu şekilde kazmaya devam ediyorum. Buradan da bir aradan 1-2 tane boşluk bırakıp hadi bismillah buradan içeriye doğru giriyoruz. O Nether'a gitmek istiyorum. Hardcore'da hiç Nether'a gitmedim. Tabii Nether'a gidebilmem için de şey set olmam lazım. Yani bir elmas set olmam lazım. O da tabii biraz zor görünüyor. O kadar elmas bulabilir miyim bilmiyorum yani. Çünkü hiç bu zamana kadar öyle bir elmas bulamadım. Bu arada bu Minecraft'larda nasipse size vlog çekeceğim. Onu şu anda haritalarına bakıyorum. Böyle güzel şehir haritaları. Yani gerçek dünyadaki haritaların birebir ölçekli olanlarını bulmaya çalışıyorum. Onları bulunca sizlere bir vlog çekeceğim. Ama o vlogda da aşağıdaki yorumlarınızı cevaplamaya çalışacağım. Şimdi dur bakalım buradan nereye geldik? Bir bakayım, bir yere geldiğimiz yok. Devam ki. Minecraft'ta mesela böyle maden muhabbetleri falan yapıyorlar abi. Hani böyle madene girdiğim zaman benim böyle konuşmamı istediğiniz falan konular varsa aşağıda yorumlara yazın. Bu hardcore serimize de artık bir 1000 like'ınızı rica etmiş olayım artık yani. Bir 1000 like'ınızı alırım. Bu arada ben kaçıncı şeydeyim? Eksi 54'teyim. Yani elmasın en çok olduğu söylenilen katmandayım şu anda. Buraya inene kadar bayağı uğraştıydım. Bakalım değişik değişik katman blokları çıkıyor. Acaba buralardan bir elmas çıkarabilecek miyiz? Hadi bakalım. Hayda. Oy, bir yere geldik. Oo. Nereye geldim abi ben? Şimdi burada lavlar var. Lavların olduğu yerde elmaslar daha mı çok oluyor? Öyle bir durum var mı?
Burada da güzel bir... Aa, altın buldum bu arada. Şu altını bir kasalım hemen oradan. Tabi bu arada buralar çok sıkıntı abi. Herhangi bir şey gelmezse inşallah. Buradan hemen bir... Haydi bismillah. Altınımızı şuradan hemen hızlıca götürelim abicim. Aa, altın ilk defa mı kazıyorum ben? Allah Allah. Bu arada bayağı altın çıktı ha. Maşallah. Ben bu altını ne zaman görsem aklıma yeteneklerimiz geliyor. Şöyle ki, şimdi Allahu Teala her birimize müstesna yetenekler vermiştir arkadaşlar. Bu konuda emin olun kendinizden. Ve bu verdiği yetenekler bizim vücudumuzda, aklımızda ve kalp dünyamızda cevher gibidir. Yani böyle aynı Minecraft'taki altın madeni gibi. Böyle bak görüyorsunuz, bu kadar kazı yapıyorum, vakit harcıyorum, düzenekler kuruyorum, sistemler oluşturmaya çalışıp gidip mesela altını buluyorum. Şimdi altını buldum. Al bakalım. Bak şimdi altın. Aha da burada ham altın. Şu an bu benim bir işime yarıyor mu abicim? Yaramıyor. Şimdi bu da benim aynı yeteneğim gibi. Şimdi yeteneklerinizi keşfettiğiniz zaman bu sizin için yeterli değil. Önemli olan o yeteneğini keşfettikten sonra onu işleyebilmek arkadaşlar. Bu arada şimdi bakın iki blok boş bıraktım. Çünkü buradan bu tarafını görüyorum. Buradan bu tarafını görüyorum bloğun. Şimdi buradan içeriye gireceğim. Ve sizin abicim bu yeteneklerinizi keşfettikten sonra ne yapmanız gerekiyor? Aynı bu ham altına yaptığımızı yapacağız. Ne yapıyoruz biz bu ham altına? Önce bir tane ocak yapıyorum. O ocağa gidiyorum, kömür koyuyorum. Altını orada işliyorum aslında. İşleyip bir altın külçesi haline getiriyorum, değil mi? Altın külçesi haline getirdikten sonra, yani işledikten sonra elimde bir artık kıymetini bulmuş bir altın var. Kıymetli bir altın. Peki ben bunu gitsem bir tane zombi köylüye versem oyunda. Ya da gitsem köylülerden hiç bunu anlamayacak, kıymetini bilmeyecek birine versem ya da gerçek hayat gibi düşünün. Bakkala gidip altını satmaya çalışsam. Değerini verebilir mi abicim bakkal? Veremez haliyle. Ne yapar? Ben bu altını kime götürmem gerekiyor? Kıymetinin bilinmesi için kuyumcuya götürmem gerekiyor. İşte yeteneklerimizi keşfettik. Ondan sonra yeteneklerimizi işledik. Yani geliştirdik. Sonra da üçüncü adım olarak ne yapacağız? Yeteneklerimizi kıymetinin bilineceği yerlerde sergileyeceğiz abicim. Keşfetmek, işlemek ve sergilemek diyorum ben buna. Yeteneklerimizi peki nasıl keşfedeceğiz? Yani şimdi bugün hardcore biraz muhabbet hardcore oldu ama olsun. Biraz da böyle muhabbet edelim. Abi 3 tane basamağı var bunun. Birincisi kendinizi takip etmek. Yani sen neleri yapmaktan hoşlanıyorsun, neler yapmak senin çok hoşuna gidiyor, mutlu oluyor. Neyi yaparken vaktin nasıl geçtiğini anlamıyorsun, sıkılmıyorsun. Bunu takip edeceksin. Ondan sonra Bu birinci olarak kendini takip etme sistemin. İkincisi ailene danışacaksın. Çünkü anne babalarınız sizi sizden daha iyi tanırlar. Buna emin olun. Ben bunu kendi çocuklarım olduktan sonra anladım. Mesela Esra, Kübra, Vefa 1 yaşına geldikleri zaman, hatta 1,5 yaşlarına geldiklerinde ben onların bütün yeteneklerini, bütün neleri bilip neleri, yani pardon bilip diyorum, neleri becerip neleri beceremeyeceklerini biliyordum. Bu arada burası daha demin geldiğim yer. Yani onların hangi alana yatkınlıkları olabilir, olmayabilir, bunların farkındaydım ben zaten 1,5 yaşına geldiklerinde. Tabii benim şimdi eğitim olarak, bir eğitimci olarak uzmanlığım insan karakteri, insan keşfetmek, yetenek keşfetmek olduğu için bunu anlamam tabii normalden daha kolay ama anne babalarınız sizi çok iyi tanırlar arkadaşlar. Neyi becerip neyi beceremeyeceğinizi bilirler ama tam anlamıyla bilmezler. O yüzden onlardan da fikir alın. Yani sorun, anne baba sizce benim hangi konuda yeteneklerim olur? Hangi konuda benim yatkınlıklarım var? İyi yönlerim, güçlü yönlerim neler? Zayıf yönlerim neler? Bunu anne babalarınıza danışın. Sonra üçüncü adım olarak, kazma gitti. Üçüncü adım olarak kankalarınıza soracaksınız. Yani yakın arkadaşlarınıza. Sizi uzun zamandır tanıyan arkadaşlarınıza soracaksınız. Onlara da kardeşim şöyle, çünkü arkadaş arkadaşı, kanka kankayı, dost dostu iyi tanır arkadaşlar. Onlara soracaksınız. Kanka diyeceksin, benim sence ne tür yeteneklerim olabilir? Nelere yatkınlığım var? Tabii onlar şimdi başta bununla falan dalga geçebilir sizle ama bunu ciddi olarak sorduğunuz zaman onlar da bunu ciddi bir şekilde cevaplayacaktır arkadaşlar. Merak etmeyin. Orada abi o şekilde onlara da yani çevrenize ve kendinize yeteneklerinizi sorun, sorgulatın, kendinizi takip edin ve bol bol dua edin. Ya Rabbi bana yeteneklerimi bulmayı, keşfetmeyi nasip et diye. Neden biliyor musunuz? Çünkü dünyada insanların gelen... Gel gel. Şşt. Gel bili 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 gel. Gel gel gel. Şşt. Zombik. Evet, elmas kılıçta 3 postada paket ediyoruz arkadaşı. Tabii şu üstlerden gelme ihtimalleri de bayağı yüksek bu arada. Şimdi ben şu çakılların olduğu yerden bir küçük kazmak istiyorum. Pardon ya, bunlar çakıl değil. Ha şu. Çünkü yorumlarda bir kardeşimiz bana şöyle demişti. Abi çakılların olduğu yerden kazarsan şey çıkartabilirsin diye. Elmas çıkar diye. Ben de o zaman o kardeşimizin sözünü uygulayacağım. Şimdi ben şu anda eksi 51'deyim. Şimdi şunları bir... Tabii şu an benim bir küreğim yok. O kötü bir şey oldu. Bakalım eksi 52'deyim. Bir tane de şöyle aşağı doğru ineyim. Şuradan biraz gidelim bakalım. Gerçekten çakılların olduğu yerde elmas var mıymış? Yani çok zannetmiyorum birbirine bu kadar yakın yerlerden elmas çıkacağını pek düşünmüyorum ama en azından Müslüman adam. Ahanda! Elhamdülillah bir elmas daha mı? Aga bir tane mi ya?
Aga. Arkasında, yanında bir tane daha yok mudur ha? Vallahi bir tane çıktı ya. Üste. Aha. İkinci çıktı oğlum. Hadi. Şuradan üçüncü falan yok mu? Etrafını iyice açalım. Aha da bir tane daha çıktı be. Elhamdülillah. Abicim güzel bir şey gördüğünüz zaman hemen elhamdülillah deyin. Bu bizim şiarımızdır kardeşim. Bak şimdi bak. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Hatta üstten bir gireyim oraya. Çünkü birbirinden birazcık farklı yerlerdeydiler ama belki çevresinden biraz daha bir elmas çıkar mı bilemiyorum şu anda. Ben elmas bulduğum zaman böyle etrafını iyice açmayı tercih ediyorum. Açayım, belki bakarsınız başka bir damar buluruz falan çevresinden ama evet, burada pek bir damar yok. Bayağı açmışız zaten. Tamam. İyi, güzel. Şöyle bakalım. Bakalım şöyle bir de içeriye şöyle. Tamam. Çok güzel. Hemen bunu da alıyoruz. Hemen bunu da alıyoruz. Çok güzel. Hemen bunu da alıyoruz. Elhamdülillah. Şimdi kardeşim geri dönüyorum. Koşa koşa geri dönüyorum abicim. Yukarıda hemen elmas kazmamı yapıp obsidyen sistemini tamamlayacağım ve Nether portalımı hızlıca Nether portalımı hazırlamaya çalışacağım. Şimdi buradan böyle geldik. Bu elmasımızı da ya bu bir tane kalsın ya. Her böyle madene indiğimde elmas göreyim kardeşim. Evet. Yolum buradandı. Hadi çıkalım. Güzel oldu. Güzel. Elmaslarımızı da ayarladım. Hatta elmas kazma sayımı 2'ye çıkartabilir miyim? Bir zombi sesi geldi ama bir yerlerden. Elmas kazmamı 2'ye çıkartamıyorum. 2 tane elmasım kalmış. Ha, alttaki bir elması daha alsaydım onunla da 3. elması yapabilirdim. Tamam. Şu an gayet iyiyiz abicim. Elmaslarımızı bulduk. Kazmamızı yaptık. Kılıcımız da var. Bu arada bir yerlerden bir iskelet sesi var ama altımdan mı geliyor, üstümden mi geliyor bilmiyorum şu an. Evet, güzel. Şimdi ben sonraki videoda bu Nether portalını tamamlayacağım. Ve Nether'a bir kafayı sokup çıkacağım hemen. Hemen. Bir Nether'a böyle bir deyip çıkacağım abicim. Yorumlardan bu Nether portalını sizce tamamlayayım mı, tamamlamayayım ya da evime mi geçeyim ya da biraz daha mı madene ineyim? Onları yorumlarda bana yazın. En çok gelen yorumlara göre hareket etmeye devam edeceğim. Güzel, buradaki elmaslarımız hazırlanmış. Sandığımı benim hızlıca bir büyütmem lazım. Bu arada hemen bir sandık büyütmesi yapayım. Sandık yetmedi. Tamam, çok güzel. Bu arada her şeyimi şu sandığa bir atayım. Aşağıda yorumlara yazın kardeşim. Ona göre hareket edelim hep birlikte. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.